Güç, konfor ve verimliliği bir arada sunan 10 farklı modeliyle işte karşınızda T7 serisi. New Holland'ın en son teknolojiyle donatılmış EcoBlue HSRC 2 motorlarına sahip tüm T7 modellerinde en son nesil Stage 5 emisyon seviyesine ulaşılmaktadır. New Holland T7 serisi T7 165, 175, 190, 210, 230, 245, 260 ve 270 modelleri ile 8 farklı güç seviyesinde hizmet vermektedir. Sınıfında en iyi konfor ve görüş açısına sahip olan T7 serilerinde Comfort Ride kabin süspansiyonu ve kolay kullanım sağlayan kontrol paneli de bulunmaktadır. 8 farklı güç seçeneğine sahip bu traktörlerde farklı hidrolik opsiyonları ve 3 farklı transmisyon seçeneği de mevcuttur. Ayrıca traktörlerde standart olarak bulunan ön aks süspansiyonu ve opsiyonel olarak sunulan ön hidrolik ve ön PTO ile daha verimli çalışma imkanı yakalayabilirsiniz. Standart olarak sunulan Eco CVT transmisyon sayesinde 40 km ilerleme hızına düşük motor devirlerinde ulaşarak ekonomik bir kullanımı garanti altına almaktadır. İç kademe geçişi olmadan tüm hızları yakalama olanağı için tek yapmanız gereken 0.03 km saat ile 40 km saat arası hızları hedef hız olarak ayarlamanız. Sarsıntının olmaması traktör üzerindeki ekstra yükü ortadan kaldırır, işin devamlılığını sağlar ve yakıt ekonomisini arttırır. 8 aydınlatma lambasından 16 adede kadar 3 farklı aydınlatma seçeneğini istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Bu 6.7 silindir hacmine sahip turbo Common Rail Stage 5 motor maksimum 245 beygiri yakalamakla birlikte 930 Nm torka ulaşabilmektedir. 390 litre yakıt ve 57 litre AdBlue deposu ile gün boyu çalışmalar için tasarlanmış bir traktör. Arka kaldırma kapasitesi 10.460 kilogram iken opsiyonel olarak seçeceğiniz ön 3 nokta askı sisteminde ise 3785 kilograma ulaşmaktadır. 2884 mm dingil açıklığına sahip bu traktör ek ağırlıksız tam 7300 kilogram gelmektedir. 1.8 milyon liralık fiyatıyla bu mavi devin gelin bir de deneme sürüşünü yapalım. Bugün Edirne'nin girişinde Kılıçlar Traktör'deyiz. New Holland bayisi. Şöyle yanımızda görmüş olduğunuz gibi New Holland T7 245 var. Devasa bir makine arkadaşlar. Gerçekten rengiyle, özellikleriyle, fiyat performans bakımından olan o kategorideki güzel yeriyle, şıklığıyla, tasarımıyla gönülleri fetheden New Holland markasının incelemesini yapacağız bugün. T7 serisi var yanımızda. 245 Modeli. Şöyle ilk baştan bir tekerleklerinden başlayalım. Burada 480 70 30 jant bir ön lastik ebatımız var. Arkada da 620 70 42 jant olmak üzere Michelin marka lastikleri bulunuyor arkadaşlar. Şu şekilde arka tarafına geçecek olursak eğer arkada 8 adet school valve çıkışımız mevcut. Bunun iki tanesini burada görmüş olduğunuz pistonlu orta kol kullanıyor. Aynı zamanda burada da römork freni için bağlantılar mevcut arkadaşlar. Arkaya baktığımız zaman gayet heybetli ve kaliteli bir görünüm bizleri karşılıyor. Aynı zamanda şuradaki arka hidrolik çıkışlarının yedeklemeleri de gayet büyük ve heybetli duruyor arkadaşlar. Burada dana gözlerini takabildiğimiz çubukları mevcut. Kayar ve içeriden şuradaki görmüş olduğunuz çiviyi kontrol edebildiğiniz bir üst çeki sehpası bizlerle arkadaşlar. Kabin amortisörlüğü burada da görmüş olduğunuz gibi esneme tüpleri mevcut. Arka tarafta anlatabileceklerimiz bu kadar. Aynı zamanda en güzel özelliklerden bir tanesi de burada görmüş olduğunuz school valve'lerin atık yağlarının buradaki kapta depolanması. New Holland gerçekten dededen New Hollandçı, Fiatçı olan bir insan olarak gerçekten traktörün hakkını veriyor. Burada görmüş olduğunuz alt çeki sehpası gayet kalın ve gözünüz kapalı güvenebileceğiniz bir sehpa. Lastikler geniş lastik. Burada yine çamurluk üstünde standart olarak kuyruk mili devreye alıp çıkarabildiğimiz, aynı şekilde orta kolu kullanabildiğimiz ve hidrolikleri kaldırıp indirebildiğimiz düğmeler mevcut arkadaşlar. 6 silindirli 6.7 silindir hacmine sahip Turbo Common Rail Stage 5 özelliğine sahip bir motor var üzerinde. Maksimum güç 245, zaten modele de adını veren bu beygir gücü. CVT şanzıman bulunuyor arkadaşlar üzerinde. Burada görmüş olduğunuz gibi 57 litrelik bir AdBlue yakıt deposu ve aynı zamanda da 390 litrelik devasa bir yakıt deposuna sahip arkadaşlar. Arka tarafın kaldırma kapasitesi tam 10 ton arkadaşlar. Arka tarafta 10 tonluk bir kaldırma kapasitesine sahip. Aynı zamanda bu traktörlerde opsiyonel olarak ön 3 nokta askı sistemi gelebiliyor. Bunun da tam 3800 kilogram kaldırma kapasitesi var arkadaşlar. Bu traktörün dingil açıklığı tam 2885 mm. Aynı zamanda kabin süspansiyonu ve ön tarafta bir süspansiyon da bu traktörlerde Standart olarak geliyor arkadaşlar. Kabinin üst tarafında görmüş olduğunuz ışıklar komple led arkadaşlar. Aynı zamanda burada da bir sarı led aydınlatmamız var. Burada da bir kedi gözü mevcut. Aynı zamanda burada görmüş olduğunuz sinyal mekanizması yine aynı şekilde led kullanılmış arkadaşlar. Buradaki far dizaynı şöyle görmüş olduğunuz gibi önünüzü her açıdan aydınlatma imkanını sağlıyor. Mesela bakın, buradaki farla buradaki farın açısı birbirinden çok farklı. Burada aynı şekilde mercekli farlar kullanılmış. Traktörün yine aynı şekilde arka tarafına geçtiğimiz zaman arka taraftaki led aydınlatmaları görüyorsunuz. Aynı zamanda sinyalizasyon mekanizması da traktörü gayet güzel ve yakışıklı gösteriyor. Burada görmüş olduğunuz gibi 1000 kilogramlık bir ağırlık mevcut arkadaşlar. Bu traktöre ön 3 nokta askı sistemi aldığınız zaman bu ağırlığı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi isterseniz biraz içine geçelim. İçinden de bahsedelim. Şimdi traktöre ilk oturduğumuz zaman şöyle yeni nesil siyah kadranlar sizi karşılıyor. Aynı şekilde burada devasa bir bilgisayarı mevcut. Yani benim evimdeki bilgisayarın <laughs> ekranından bir tık daha büyük diyebilirim. Aynı şekilde burada sunroofu mevcut arkadaşlar. Bu büyük ihtimal açılıyor fakat ben <laughs> nasıl açıldığını bilmiyorum. New Holland'a oturduğumuz zaman şöyle biraz da direksiyonu kendimize doğru çekelim. Her şey sizi sarıp sarmalıyor. Her şey elinizin altında. Diğer traktörlerdeki gibi o orada bu şurada değil. Her şey sağ tarafa konumlandırılmış. Şurada görmüş olduğunuz gibi teybi, klima kontrolleri, üst tarafta gördüğünüz ışıklandırma anahtarları, burada aynaları hareket ettirebildiğiniz, mesela şu an sol taraftaki görüyorsunuz aynalar elektronik arkadaşlar. Buradaki aynaları bu şekilde kullanabiliyoruz. Aynı şekilde buradaki tuş vasıtasıyla sağ taraftaki de aynaları da bu şekilde kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Burada bütün işlemleri yapabildiğimiz ileri geri, aynı zamanda tavşan, kaplumbağa, burada şurada görmüş olduğunuz şu tekerlek vasıtasıyla burada çalışma hızımızı ayarlayabildiğimiz, aynı zamanda traktöre GPS taktığımız zaman burada onu aktif edip deaktif edebildiğimiz, aynı zamanda sıra sonu dönüş sistemi burada bu kol vasıtasında, bu kolda hepsi mevcut arkadaşlar. Burada hidrolik hassasiyet ayarlarımız var. İşte kaldırma hızı, hassasiyet ayarları, sonra burada ne kadar kaldırabileceğimiz, aynı şekilde burada debi ve traktörün bir takım ayarları mevcut arkadaşlar. Her şey burada elinizin altında. Burada arkadaki hidrolik çıkışlarını kontrol edebildiğimiz, kulvafleri kontrol edebildiğimiz düğmeler mevcut. Aynı şekilde burada da bir takım özellikler, bir takım düğme, bir takım traktörün kontrol edebildiğimiz düğmeleri mevcut arkadaşlar. Burada elektrik bağlantılarımız, burada da traktördeki mevcut olan kuyruk mili hızları seçebildiğimiz bir düğme mevcut. Burada 540, 540 ekonomi, 1000 ve 1000 ekonomi devirleri mevcut. Yani bu traktörde 4 adet kuyruk mili devrini yakalayabiliyoruz arkadaşlar. Burada akü şartel düğmesi var. Burada da iki tane düğme var. Şimdi koltuk gerçekten mükemmel bir koltuk. Burada görmüş olduğunuz koltuk ısıtma düğmeleri de mevcut arkadaşlar. Dinamik konfor adına verilen bu koltuk gerçekten çok rahat. Hatta şu şekilde kafama kamerayı taktığım zaman tarla pozisyonunda sizlere nasıl bir görüş açısı sağlandığını da göstermek istiyorum arkadaşlar. İçinden anlatabileceklerimiz bu kadar, fakat bu koltuğa oturunca asıl konforu hissedebiliyorsunuz. Hostes koltuğu bile şu anki oturduğumuz koltukla aynı kaplamayı kullanıyor arkadaşlar. Arkaya dönüp baktığımız zaman gayet çok geniş bir görüş açısına sahip oluyoruz ve fazla böyle hani kafamızı arkaya götürmeden de ekipmanı böyle bu şekilde kontrol edebiliyoruz. Gerçekten çok muazzam bir traktör. Burada da şurada görmüş olduğunuz ekranın kontrollerini yapabildiğimiz bir takım düğmeler var. Traktörün başlangıcını görün arkadaşlar. Şimdi buradan kontağı kapattık. Traktörün kontağını açtığınız zaman işte göstergeler sizi bu şekilde selamlıyor. Şimdi biraz T7'nin sesini dinleyelim arkadaşlar.
Joystick yardımıyla sadece gaz ve freni buradan da ayarlayabiliyoruz yani. Ama hiç gazla.
Yalnız traktör acayip hızlanıyor yani.
Kola dokunduğumuz gibi sanki uçuyor.
Evet. CVT şanzımanın özelliği sürekli değişken şanzıman olarak şey yaptığı için tarlada ve yol modunda kendi hızına göre traktörün devrini kendi vitesine şekilde ayarladığı için daha rahat bir kullanıma ve hızlanmaya yardımcı olabiliyor. Mesela şu an sadece bu koldan joystickle traktörümüzün ileri geri ve bütün komutlarını ayarlayabiliyoruz. Hiç fren, gaz vesaire kullanma ihtiyacı duydurtmuyor bu kol. Hız kontrol var traktörde. Belirli bir hızı ayarladığımız zaman tamamen kendi hızı.
Şu an mesela traktörü kullandığımız alan bir tık engebeli. Yani beton bir zeminin üzerindeyiz ama atıyorum işte çatlak var, şey var. Normal bu şey başka bir traktörde olsa, yani şurada mesela mazgallar var. Az önce herhalde bir 30-35 kilometre hızları çok rahat bir gördük.
Evet.
O hızda aynı şekilde bunların üzerinden geçsek herhalde biz şu an kabinin içinde bayağı bir böyle bir basket topu gibi sürekli bir zıplama yaparız ama şu an ben mesela sadece hostes koltuğunda oturuyorum ve sanki normal lüks bir arabanın içerisindeymiş gibi seyahat ediyorum.
Evet.
Bakın hatta şu şekilde yani zemin biraz bozuk olmasına rağmen mesela şu an çukurun 38 kilometre hızla çukurun üzerinden geçtik ve yani şu an hiçbir şey hissetmedik.
38 km hızla. 69 desibel dünyanın en sessiz kabini seçildi bu traktörün kabini. 100 km hızla giden bir araç ile normal aynı şekilde sessizliğe sahip kabin. 100 km giden araç yani bunun kadar daha, daha sesli bir kullanıcı.
Mercedes'ten daha konforlu bir traktörün.
Aynen 69 desibel. Sadece 69 desibel bir kabin ölçüsü var. Mesela geçtiğimiz yerler çok engebeli.
Çok engebeli mesela şu an işte bir kapının demirinin üzerinden geçiyoruz. Şu an hiç hissetmedik onu mesela.
Şu an 42 km hızla gidiyor.
Ve bu 42 kilometre hızı sadece 1800 devirlerde falan yakalıyor herhalde.
Evet. Evet. CVT şanzıman olduğu için kendini belirli yüksek bir hızda yol moduna alıyor. Ondan sonra artık kendini ayarladığı için yüksek düşük devirde yüksek hızlara çıkabiliyor.
Dönüş açısı da gayet mükemmel. Şurada tek hamlede buraya girebildik.
Evet. Şanzıman el freni var. Normal el freninden hariç.
Aynı zamanda şanzıman el freni var.
Şanzıman el freni var. Şanzıman el freni de kendisi şekilde korumaya alıyor.